Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte evde nasıl ekmek yapıldığını göstereceğim. Malzemeleri sayalım. Suyu bir kap ölçek koyacağız ama ılık koyacağız. Sonra tuzu koyacağız. İki küçük kaşık ölçek koyduk şimdi tuzu. Şimdi şekeri iki büyük kaşık ölçek koyacağız. Düşüyor onlar da ya. Evet, şimdi sıvı yağı koyacağız. Şimdi kaşığı alıp karıştıracağız. Şimdi e, sıvı yağ iki büyük kaşık koyacağız.
Yavaşçacık dökmeden.
Şimdi Şimdi unumuzu koyduğumuz e, bu karışıma koyacağız.
Sen boşalt kaşıkla. Yavaş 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 yavaş.
Tamam. Şimdi kaşıkla düzelteceğiz.
Kaşıkla düzelteceğiz üstünü. Sonra ortasını böyle açıyoruz. Şimdi bunu ortasına tam o çukur açtığım yere yavaş yavaş döküyorsun. Ne o? Kuru maya.
Kuru mayayı.
Tamam.
Ay, şimdi ekmeğin yani karışımımız hazır. Şimdi makinemizi koyacağız. Sonra sabah sabah e, olacak ekmek. <laughs> Şimdi kurmaya e, kurduk. Koy, koyduk.
Karışımımızı koyduk.
Şimdi gösteriyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Şimdi saatini kurmaya bırakacağız. Şimdi normal ekmek yani bir em, hazırladık bunu.
Menü tuşuyla bir numarayı seçtik.
Mini tuşuyla tuş seçtik.
Normal ekmek üstü yapıyoruz.
Sumun boyutu yedi yüz gram olarak hazırladık.
Evet.
Rengi de orta boy, orta renk yaptık. Süreyi de e, biz sabah dokuz is, gibi istediğimiz için
on bir saat ayarladık. on bir saat sonra
hazır.
evet.
Görüşürüz. Şimdi ekmeğimiz hazır. Sabah oldu. Şimdi çıkartacağız. Ay.
Ta ta ta.
Kalemiz hazır.
Evet. Evet, çevirelim.
Çok güzel.
He, tam karışmamış bu.
Yok kalır ya. Onda öyle olur.
Öyle mi?
<laughs> Olmamış ki.
Şimdi keserken göreceğiz. Bir de aparatımız yok şimdi içinde. Şuraya hiç yıkanacak zaten o. Yetmez mi lan o? Ekmeğimizin içi nasıl olmuş?
Ama çok kötü. Çok güzel.
Oh. Oh.
Cos.
Oh.
Cos.
Güzel güzel mis gibi kokuyor. Oh.
Benim burada kesmem yanlış.
Güzel.
Neyse.
Ya, alttan kessene. Daha yumuşak keser. Neyse. Alttan mı kesiyor?
Tamam. Bir bütünü iki yere böl, sonra dört tane şeye böl. Herkese birer tane ver, bitsin. <clears throat> Daha fazla parçalama yani, bölme. Öbürünü de şeye ha.
Bö- böyle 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 mi vereyim?
Ben şu yerim.
E istiyorsan bekle soğusun, çok sıcaksa. Önemli öyle de.
Ya çok sıcak sıcak yerim ya.
İstediğin zaman alabilirsin. Evet. Ha şu.
Ay burası nasıl olmuş?
Bak.